Oley be!
Yas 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 kale!
Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar. Şu suratı gören kadın korkudan geberir. Şu suratı gece gören çocukların dili tutulur.
Biliyordum böyle olacağını.
Lan tavşan, bana bak, kaleyi bana teslim et oğlum, yoksa seni elek gibi deleceğim ha.
Bekle bekle geliyorum bekle.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Taksi lazımdır abi.
Bir taksi yolla, gönlüm eğlensin.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Selamun aleyküm millet. İşte gördüğünüz gibi P U B G Mobile Direniş'in ikinci bölüm ön izlemesi yayınlandı arkadaşlar. Bugün gece yirmi sıfır sıfır yani sekizde yayın var. Hoşça kalın. yirmi sıfır sıfır sekizi merak etmeyin. Biraz yirmi sıfır sıfır sekizde yayın var. Yani her pazartesi günü video var arkadaşlar. O yüzden pazartesi günlerini bekleyin. Hoşça kalın.